Merhaba Emine.
Ne haber Emine?
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyidir, sağ ol.
Ay iyilik. Daha açıklamadın değil mi Meltemciğim?
Yok yok, zaten on beş dakika daha var. Bir de babam gelmedi.
Ne haber Meltem?
İyiyim, sağ ol.
Hepimiz kilitlendik. Meltem Hanım'ın kararını açıklamasını bekliyoruz. Açılan sandık sayısı sıfır, oy sayısı sıfır. Henüz bir kıpırdama yok.
Ay ben yemeğe bakacağım.
Dur ben de sana geleyim, yardım edeyim.
Hadi gel.
Var mı heyecan?
Biraz.
<laughs> Söyledin mi şarkıyı?
Ee, yok, daha söylemedim.
Söylemedim mi?
Daha ezberleyemedim.
Yuh be abicim ya. Ya bir kıta bir şey insan ezberleyemez mi ya? O açık olsun yani Haluk.
Tamam, dominant zero. Kopya çekeceğim.
Ne konuşuyorsunuz öyle heyecanlı heyecanlı?
Şey yani, e, Haluk'un size bir sürprizi var da. <laughs>
Aa, neymiş o sürpriz?
Ee,
Ne?
Ya Haluk.
Ay. Haluk sende ne ses varmış?
Beğendin mi?
Evet, hem de çok.
Gizli cevher. Daha bugüne kadar kendini göstermemiş cevher. <laughs>
Ay Haluk Bey, gözlerim yaşardı vallahi. Ee, bizim şey var ya, Mimi Nazım Bey, ona söyleyelim. Sizi oraya alsın.
Bence de, bence de. Yani o koro olmazsa başka koro da ben sana ayarlarım. Yani problem yok. <laughs>
Yok yok, ben öyle şeyler istemem. Ben bunu Meltem'e özel yaptım.
Ya bana Haluk. Hmm.
Nasıl ama güzeldi değil mi? <laughs> Sen ne zaman istersen ben söylerim. Ama e, sen artık şu kararını bir açıklasan çünkü ben beklemekten sıkıldım. Ustalık eserimizi yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz?
Babam geldi. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin Kemal amca.
Gel. Hoş bulduk. Nasılsınız? gel babacığım gel.
İyiyiz, iyiyiz. Gel, gel.
Gel. Geç kalmadım değil mi?
Gel, gel,
yok yok, bir şey kaçırmadın gel.
Gel.
Evet.
Nasılsın babam, iyi misin?
İyiyim canım benim. Sen nasılsın?
Meltem.
Efendim Haluk. Ama?
Evet, sandık başkanımız Müsteşar Kemal amca da geldiğine göre kararınızı açıklayabilirsiniz artık. Buyurun.
Evet.
E hadi Meltem, hepimiz buradayız, hadi bekliyoruz.
Vallahi orta yerimden çatlayacağım artık ya.
Ya tamam, bir, bir dakika Haluk, bir sakin. Aa, tamam söyleyeceğim.
Meltem hadi bir artık açıklasan öleceğiz burada.
Bir dakika Haluk, tamam açıklayacağım.
E hadi kızım ama.
Vallahi birazdan söylemezsen yani düşüp bayılacağım yani. <laughs>
Aman Tuna sakın bayılma, bir de seninle uğraşmayalım. Evet Meltem.
Meltemciğim.
Haluk'cum, ben çocuk yapmak istemiyorum.
Ama evlat edinmek istiyorum.
Nasıl yani? Ne demek evlat edinmek istiyorum?
Dünyada, ülkemizde binlerce ailesi olmayan çocuk var. Bu kadar çok çocuk varken bir yenisini dünyaya getirmek yerine niye onlardan bir tanesine anne baba olmuyoruz?
Yani bilemiyorum yani. Aynı olmaz ki. Bir kere biri senin kanından, senin canından, senin doğurduğun yani...
Öyle deme. Belki daha bile iyi olur. Bilemezsin ki onun sevgisi bambaşka olur. Sosyal Hizmetler Kurumu'nda çocuklar bir gün birileri gelip onlara anne baba olsun, aile olsun diye bekliyor. Onlardan birini mutlu ettiğini düşünsene. O mutluluğun ne kadar büyük olacağını düşün.
Meltem'in kararına şoke oldum Tuna.
İnanılır gibi değil yani. Ben de şaşırdım kaldım Gönül.
Yalnız ben Haluk'un ikna olacağını hiç sanmıyorum.
Ya inşallah olur. Yani şimdi bakalım konuşuyorlar. Bekleyeceğiz. Ama enteresan bir fikir. Hoşuma gitti yani.
Haluk hayır demeden ne olur bir kere daha düşün. Yani düşünsene bir çocuğu ne kadar mutlu edeceğiz.
Meltem bu işler öyle ha deyince olmuyor öyle. Gider gitmez alıyorsun gibi bir şey yok. Yani uzun ve zorlu bir prosedür bu.
E canım zaten çocuğu da öyle had edinme yapamıyorsun. Hiçbir şey olmasa dokuz aylık hamilelik süreci var. Zaten işte bu prosedürü de o yüzden bu, bu kadar uzatmışlar. Hani hamilelikle doğru orantılı olsun diye.
İyi de bazen dokuz ay sürüyor, bazen birkaç yıl sürüyor.
Ne acelemiz var Haluk? Ne olur bak iyi düşün. Ben çok istiyorum bunu. Ne olur. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.